Nike Pro tayt bebek oldum online hemen. Bebek çok dans eder bebek yok daha neler. Bebek çok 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 dans eder bebek çok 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 dans eder simsiyah. Gecenin koynundayım, yapayalnız değilim. Gacılar var, bağlantılar var, bizi hatırlarlar. Ben ve agalar, yeah, gang gang agalar. Dedim bir tane yolla, sonra bir tane daha yolla. Bitmez, kısa geliyor yollar. Şimdi daha hızlı arabam çünkü gösterdi bana sevgisini. Bu yüzden kaçtım ondan üzgün. Nike Pro tayt bebek oldum online hemen. Bebek çok dans eder bebek yok daha neler. Bebek çok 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 dans eder bebek çok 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 dans eder.
Ayşe, Melisa, Açelya gaza bassın Asu, Naz, Aysun, Aleyna, Alisa ortam kezban kaldırmaz. Bebek kaliteli malsa bu bak bunu kaldırmaz. Bizim masamızda bizden başka kimse hesap ödemez. Evrim evrim geçiren lise aşkım Berna gibiyim, yoktur dengim. Mesleği kendim seçmedim olunmaz doğulur ünlü. Geceleri cemaat cümbür. Takılıyoruz ama bilmiyorum kaç gündür. Yatı kalayım diyor günde kaç sürtük. Instagram'dan dürtüp senden koku yapacağım. Uzaklarda bir yerlerde bir anda senden makas alacağım, bana hayran kalacaksın. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arayacaksın, arayacaksın, arayacaksın. Beni çok arayacaksın. Çakal Uzo kervanında gacılar var. Yapar twerk, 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 twerk. Twerk, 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 twerk. Twerk, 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 twerk. Twerk, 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 twerk.